Şu anda birbirleriyle savaş halinde olan Rusya ve Ukrayna futbolda milli takım seviyesinde sadece bir kez eşleşti ve bu eşleşmenin ikinci maçı nefesleri kesti. Euro 2000 elemeleri 4. grupta iki komşu ülke karşı karşıya gelirken son maçlar öncesinde heyecan doruktaydı. Ukrayna 19 puanla lider, Rusya ve Fransa 18'er puanla takipteydi. Grubunu lider bitiren takımlar direkt turnuvaya katılırken ikinciler playoff oynayacaktı. Moskova'daki Luzhniki Stadyumunu dolduran 80 bin kişinin önünde yüksek gerilim hattı gibi bir atmosferde oynanan maçın son 15 dakikasına girilirken henüz gol yoktu. Bu arada Fransa'nın İzlanda karşısında 3-2 öne geçmesiyle birlikte hesaplar karıştı. Tam da bu esnada Valeri Karpin'in frikiyle Ruslar da golü buldu ve tribündeki yeni başbakan Vladimir Putin'in keyfi yerine geldi. Bu skorlarla Rusya grubu lider bitirip doğrudan Euro 2000'e katılacaktı. Fakat maç bitmek üzereyken Rusya yıkıldı. Andriy Shevchenko'nun kullandığı serbest vuruşta kaleye doğru falso alan topu kontrol edemeyen Alexander Filimonov topla beraber kalenin içine girerken bu gol Ukrayna'yı grup ikincisi yaptı.